Adnan Oktar davası savcısının yaptığı hukuksuzluklar ve tarafsızlığını yitirdiğinin delilleri. Kendi dini inancına göre peşin hüküm vermiş, kişilerin dini görüş ve inançlarını yargılamaya kalkmıştır. Müştekilerin sanıklara yönettikleri iftiraların samimi beyanlar olduğuna karar verirken, somut delilleri değil kendi kişisel kanaatlerini göz önüne almıştır. Sanki bütün süreçte yaşananlara, Adnan Bey'in bulunduğu ortamlara bizzat şahit olmuş gibi, ortamları ve güya işlendiği iddia edilen ama somut delilleri olmayan suçları gözüyle görmüş gibi bir iddianame hazırlamıştır. Camianın içinde insanların neler yaşadığını, hatta neyi nasıl düşündüğünü biliyormuş gibi davranmış, hiçbir mağduriyetleri olmamasına rağmen kişilere mağdur yakıştırması yapmış ve bunu yaparken de o kişilerin açık beyanlarına önem vermemiştir. Sanıklara yönelik kişilikleri bitirilerek, köleleştirilerek, iradeleri ellerinden alınarak, psikolojileri bozularak tarzında ifadeleri rahatlıkla kullanmış ve onları güya kişiliksiz, köle, iradesiz ve psikolojisi bozuk zavallılar gibi lanse etmiş, bu insanların kişiliğine, aklına, eğitimine, sosyal statüsüne, şahsiyetine ve en önemlisi insanlığına hakaret sayılabilecek yakıştırmalar yapmıştır. Sanıkların aralarındaki arkadaşlığın, dostluğun, yakınlığın, dindarlık üzerine kurulu kardeşliğin samimiyetine, sırf kendi kişisel dostluk anlayışına uymadığı için inanmamış, bu nedenle bu yakın dostluk ilişkisini algı oluşturabilmek için örgüt şeklinde yorumlamıştır. İddianamede sanıklara yönelik olarak, suç işleyen kişilere evrilmişlerdir, suçun her türlüsü mübah görülmektedir, bedelli askerlik celplerinin çıktığı dönemlerde, bundan faydalanmak için çaba gösterdikleri tespit edilmiştir, ardında sayısız mağdur bıraktığı gibi, ucu açık, kimi neyle itham ettiği belirsiz edebi yorumları sıklıkla kullanmıştır. Ancak kimin, hangi suçu işleyen bir kişiye, ne zaman evrildiği gibi en temel hukuki tespitler, ne hikmetse dört bin sayfalık dev iddianamede bir türlü bulunamamıştır. Suçun her türlüsünü kimin nasıl mübah gördüğünü, bunu kime ne zaman söylediğini veya ne zaman uyguladığını ve bu kanıya nasıl vardığını dahi açıklamamıştır.